Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Konami gelecek ikonları açıkladı. Tabi ben şu an videoyu 8'i 9 geçe itibariyle çekiyorum. Oyunda bakımda. Açılmadı ama gelecek ikonlar açıklandı. Bayern Münih ikonları geliyor. İlk Beckenbauer'e bakalım. Şöyle boostsuz özelliklerine bir bakalım. Şut gücü 98. Alçaktan pası 97, yüksekten pas 95, defansif farkındalık 97, top kazanma 96, formu 8 ve 86.000 antrenör puanına da yenilenebiliyor. Evet, Bayern Münih takımını seçtiğimizde ise 99 haline geliyor boostlu halinde. Ve o zaman alçaktan pası 99, yüksekten pası 97, şut gücü 99, defansif farkındalık 99, top kazanmada 98 oluyor. Yani bence adamın boostsuz özellikleri de çok iyi. Boostlu hele daha da iyi. Şimdi diğer oyuncumuza bir geçelim. Evet, sıradaki oyuncumuz Oliver Kahn. Bir diğer oyuncu ise Oliver Kahn gelecek. Şöyle onu hemen maxladık. Şöyle boost maxladık ve boostsuz özelliklerine bakalım. Şut gücü 98. Kaleci farkındalığı, kaleci yakalama, uzaklaştırma, refleksler, uzanma 99. Yani adam boostlamaya gerek yok mesela. Şöyle boostladığımızda ise 96 genel dereceye ulaşıyor ve fiziksel teması 96. Form durumu ise 8. Yani ben bu adamı çok istiyorum. Bilmiyorum, belki açabilirim. Evet, Oliver Kahn'ın da boostlu özellikleri böyle. Boostsuz özellikleri de böyle. Diğer oyuncumuza geçelim. Bir diğer oyuncumuz ise Elber gelecek. Ve bu kadar 3 ikonlu. Yani keşke Rummenigge de gelseydi. Yani bende var ama olmayanlar için çok büyük bir fırsattı. Yani Beckenbauer, Oliver Kahn ve Rummenigge'nin olduğu üçlü ikon. Nick Moment. Yani keşke olsaydı ama Elber işi bozdu. Şimdi boostsuz haline bakalım maksadımızda. Ofansif farkındalık 95. Bitiricilik 94. Şut gücü ise 92. Form ise 6. Bir de boostlayalım. Boostladığımızda bitiricilik 96'ya, şut gücü ise 94'e çıkıyor. Yani ben de olsa oynatmam. Yani ben Elber'i pek fazla beğenmiyorum. Dediğim gibi bu üç ikon gelecek. Elber, Beckenbauer ve Oliver Kahn. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yani biz de bugün size bunların özelliklerini tanıttım. Video like atıp kanala da abone olursanız sevinirim. 200 abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.